Onlar benim ölülerim mi oğlum?
Değiller dayı.
Kim onlar yani? Ha? Onca öldürdüklerim var. Onca üzdüklerim var ha? Onlar mı? Onlar mı bekliyorlar yoksa beni yani?
Onlar senin düşmanların değil dayı. Onlar senin sevdiklerin. Bak Selma. Bak çocukların. Bak arkadaşların, dostların. Onlara bırakıyorum seni dayı, tamam mı?
Selma.
Selma'ya bırakıyorum seni dayı. Tamam mı?
Evlatlarım. Çok özledim sizi.
Sevdiklerine bırakıyorum dayı seni. Dayı.
Ah, ah.
Dayım.
Ah. Hoşça kal. Adi şehir. Kim kazanmış ki? Ben kazanacaktım seni. Bu şehri. Gömdüm hepsini, geliyorum. İnsan yaşıyorken özgürdür. Yaklaştım iyice, geliyorum. Her insan biraz ölüdür. Biz de biraz ölüyüz. Ölüler ki bir gün gömülür. İçimizdeki ölüler, dışımızdaki ölüler. İnsan yaşıyorken özgürdür. İnsan yaşıyorken özgürdür. İnsan yaşıyorken özgürdür.